Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve Çetesi. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. LPG'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider. Lan! Sataşma baba yorgun.
Hazır mısınız lan yavru kuşlar?
Hazırız reis.
Tamam öyleyse sınava başlayalım.
Hadi başlayalım reis.
1600 metre kum pist koşucusu Mehmet Kaya.
Reis, reis.
Hocam, Reis.
Söyle lan.
Stargate reis.
Aferin ulan. Peki. İngiliz kısrağı Gülen Gül'ün ekürisi.
Reis, reis, reis.
Söyle lan.
Cevap veriyorum Pontiac.
Aferin ulan. Peki. Bugünkü yarışlar nerede yapılacak?
Reis, yeter artık reis, lütfen reis.
Söyle lan.
Veli Efendi de.
Gerizekalı koşulacak başka yer mi var oğlum?
Aferin. Dersinize iyi çalışmışsınız. Ulan şimdi size bir de tarih sorusu sorayım be.
Ha, tarih.
Sor tabii reis.
Baba adı Goldguard, anne adı Melody Girl.
Reis, reis, biliyorum, biliyorum. Vallahi biliyorum.
Söyle lan.
Johnny Gitar.
Peki ulan bunu da bilin bakalım. Baba adı Boran, anne adı Gülnaz.
Hayır, Arap şey mi bu?
Reis, İngiliz o, İngiliz. İngiliz değil mi?
Ulan Allah belanızı versin be. Onlar benim annemle babamın ismi lan.
Niye hiç söylemiyorsun reis? Seni atlar mı yetiştirdi?
Ulan sana buradan bir atlarım görürsün kimi yetiştirdiğini.
Hayır ne bileyim öyle at falan deyince hipodroma bıraktılar zannettim.
Ulan kuş beyinli serçe. Cami avlusu dururken beni niye podruma bıraksınlar lan?
Ya reis tamam sakin olalım.
Tamam lan çıkarın kuponları yazılı yapacağım. Önce herkes kendi kuponunu yapsın. Sonra hep beraber ortak kupon yapacağız. Bütçemiz belli.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Yine ne var lan?
İstediğimiz ayaktan başlayabilir miyiz?
Tövbe estağfurullah ya.
Reisciğim benim de bir sorum olacak. Defter kitap açık kalabilir mi acaba?
Oğlum birazdan yarış başlayacak. 5 dakika süreniz var. Doldurun kuponları, kopya çekeni ağlatırım ulan. Lan.
Vallahi reis çok manyak kupon oldu ha.
Aynen ha. Var ya şu 6. ayaktaki sürpriz at onu yazdığımızı bilse yemin ediyorum kişniye kişniye kalp krizi geçirir lan. <laughs>
Tamam lan bırakın mavrayı. Sökülün paraları kupona yatıracağız.
Şu var. Şunlar var.
Bu ne oğlum hepsi bu kadar mı?
Maalesef reis.
Oğlum serçe. Koş köşedeki ganyan bayinde yatır bunlar hadi. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi inşallah Allah'ım yarabbim ya.
Hadi yürü lan.
Dibindeki aldı.
Aç lan hadi aç başlayacak şimdi lan.
Beyler evet. Koşun lan koşun lan. Nallı kuzular koşmayan sucuk olsun mu?
Olsun.
Olsun be.
Şahin çetesi parayı bulsun mu?
Bulsun.
Bulsun.
Şu yazdığımız canım altılı tutsun mu?
Tutsun.
Tutsun.
O zaman beyler vatana millete hayırlı olsun.
Ulan oğlum el alem yemek duası eder biz neyin duasını ediyoruz lan?
Öyle deme be reis. Bizden beterleri de var. Bizimki de bir nevi ekmek kavgası.
Doğru söylüyorsun be.
Aha.
Aha. Aha.
Aha. Koş lan.
Yürü be oğlum.
Lan.
Yürü be. Yürü be oğlum.
Hadi be.
Geliyor lan.
Hadi be oğlum.
Yürü lan.
Lan.
Yürü lan.
Yürü lan.
Yürü lan. Yürü lan.
Yürü lan.
Yürü lan geliyor lan. Koş lan.
Koş be oğlum. Yürü lan.
Hadi lan. Hadi lan.
Geliyor lan.
Hadi lan.
Geliyor lan. Gel. Gel. Koş, koş, koş. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Geldi. Geldi. Geldi.
Ulan yok böyle kupon ha. 5'te 5 kaldı bir tane maçımız oğlum.
Abiler ben size demedim mi bugün zenginiz diye. Şu 6. ayakta koyduğumuz sürpriz bir tutsun. İşte bu iş tamamdır beyler.
Oğlum vallahi kalbim duracaktı lan. En son manavı dövdüğümüzde bu kadar heyecanlanmıştım be.
Aha vallahi başladı, ben bakamayacağım ya.
Yürü be oğlum. Ağrındaki saman olayım yürü be.
Ulan Arap'tır haraptır dediler. İngiliz'e güvendiler. Yürü be oğlum yürü be.
Yürü be oğlum. Yürü be oğlum.
Yürü lan oğlum.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Sürpriz dedik. At arkada kaldı lan.
Ya reis atın ahını alma boş ver ya.
Hadi lan, hadi lan.
Yürü be. Yürü be. Oğlum at sonda kaldı.
Koş lan, koş, koş, koş.
Lan lan.
Hadi lan, hadi oğlum. Al arkadan, geç oradan.
Oğlum. Lan. Lan. Kartal dehleyince at koşmaya başladı lan.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Yürü be.
Hadi lan hadi.
Yürü be. Yürü oğlum be. Yürü be.
Son 30.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Koş, koş, koş.
Yürü oğlum be. Yürü be. Yürü.
Yürü geldi geldi geldi.
Beyler lan şu çulsuz günlerin hatırına bir fotoğraf çektirelim hadi. Fakir deyin ha. 1, 2, 3. Fakir.
Serçe!
Birader!
Oğlum! Bundan sonra sefalet finito lan. Yaşasın krallık!
Ne oldu abi?
Altılıyı kazandık lan, altılıyı. Kupon tuttu. Ver ver ver. Ver kuponu ver.
Kazandık mı? Altılıyı mı kazandık?
Kazandık oğlum. Kazandık lan.
Kupon mu? Şey, hangi kupon? Oo kupon. Ay kupon aman. Ay kupon ay. Şey, ha.
Abi bak bak. Sabi Sübyan'ın heyecandan dili tutuldu. Şşş, oğlum serçe versene lan kuponu. Kazandık lan kazandık.
Kupon yok abi bende.
Ne? Nasıl yok?
Oğlum serçe. Dur. Sen konuşma. Ben anlatayım. Sen şimdi buradan çıktın. Köşede köfteciyi gördün. Değil mi lan? Dedin ki lan zaten bu kupon tutmaz. Ben en iyisi onun parasına bir köfte alayım. Ha? Biz de bu yüzden milyarder olamadık değil mi canım? Ha? Değil mi? Ama olsun. Sen bizim kardeşimizsin. Kaderimizde kısmetimizde bu varmış diyeceğiz değil mi? Filmlerdeki gibi el ele tutuşup kırlarda koşacağız değil mi? Çünkü biz malız ya. Biz şapşalız ya. Değil mi Serçeciğim?
Evet. Ha yok, o son söylediğim şey yoktu. Onu yanlışlıkla kafa salladım.
Kartal, Doğan, tutun lan şunu. Tutun. Bunu iyice bir dövelim lan. İyice bir dövelim ama öyle kuru kuru dövmeyelim. Ekmeğin arasına koyup dövelim, tamam mı lan? Tutun lan şunu! Lan şunu tutun!
Abi.
Lan!
Lan! Yer mi köfte? Yer. Ya yürü gidelim. Abi.
Oh. Abi dün çok kötü bir kabus gördüm ya.
Ne gördün lan? Yoksa gece rüyanda Apache dansı mı yapıyordun ha?
Yok lan yok, otur otur. Kabus dediysek o kadar da değil.
E oğlum o zaman anlatsana bizi böyle şey yapıyorsun ya.
Ya babuş şimdi ben bir tane Maraş dondurmacısının önündeyim, tamam mı? Dondurmacı çakal böyle dondurmayı uzatıyor çekiyor, uzatıyor çekiyor. Ben böyle adeta ortamın maymunu olmuş çıkmışım yani. Ondan sonra böyle <gasps> diye bir kalktım, kanter içindeyim, sana yemin ediyorum bak.
Allah korusun abi.
Şeytanın kulağına kurşun oğlum. Oğlum var ya bu Maraş dondurmacıları delikanlı adamı madara ediyorlar lan. Yemin ediyorum delikanlı adam dondurmadan daha önce eriyor.
Neyse ki kabustu babuş.
Abiler merhaba.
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 Sizden bir şey rica edecektim de.
Ne istiyorsun bakalım genco, kus?
Hayırlı bir iş be abi. Hem de çok hayırlı bir iş.
Hayırlı bir iş mi? Oğlum yoksa sana kız mı isteyeceğiz lan biz?
Ya ona yakın be abi.
Ona yakın bir şey. 9 mu 11 mi?
Ya abiler benim hoşlandığım kıza laf atacaksınız.
Ohannes. Oğlum sen balataları falan mı yaktın lan? Erkek adam manitasına laf attırır mı oğlum?
Lan oğlum, seni çaya kurabiye diye batırırım lan!
Ya abiler siz beni yanlış anladınız ya.
Nasıl anlayacaktık oğlum?
Ya abi benim hoşlandığım bir kız var. O kız buradan geçerken siz ona dümenden laf atacaksınız. Ben de dümendense bir iki tokat atacağım. Ondan sonra kızın gözüne gireceğim. Anladınız mı abiler?
Vallahi genç. Ne desek bilemedim yani, çok zor.
Abicim mutlu bir ailenin temellerini atıyoruz burada ya. Yardımcı olun biraz ya.
Şimdi genco, bu durum biraz zor bir durum. Yani bilemedim ki.
Abiler bana yapın şu kıyağı ya. Hadi abilerim benim ya.
Tamam lan. Tamam yapacağız. Vallahi beyler ilk defa hayır işi için dayak yiyeceğiz ha. <laughs>
Biliyordum be. Biliyordum sizin çok kıyakçı, çok delikanlı abiler olduğunuz be.
Yalnız genç.
Heh.
Bak koçum. Kızın yanında coşup bize böyle sert çıkarsan bunun karşılığı sana daha sert olur, haberin olsun.
Yok be abi. Yapar mıyım ben öyle bir şey? Dümenden bir iki tane vuracağım işte.
Tamam lan tamam, anlaştık, hadi bas git.
Tamam be canım abilerim benim be. Abi bak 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 bak. Heh, heh, işte o kız. Hadi ben uçtum.
Bak bak bak. Pilice bak pilice.
Serçecim sana göre piliç, bana göre ceylan. Maşallah maşallah analar neler doğuruyor.
Utanmıyor musunuz laf atmaya?
Utanmıyoruz. Bir itirazın mı var?
Bak güzelim, bu civarın laf atma ihalesini biz aldık. O yüzden o hak bize ait.
Şşş! Nereye canım?
Çek ulan elini. Utanmıyorsunuz mu lan kıza laf atmaya?
Sen karışma bu işe.
Karışma mı? Gaye ama ben...
Sen karışma dedim, seni ilgilendirmez.
Ya ablacığım niye karışmasın çocuk Allah aşkına, bırak karışsın ya.
Hayır, eleman belki bize bir atraksiyonda falan bulunacak yani.
Bu mesele sizinle benim aramdaki bir mesele. Dışarıdan salça olmaya gerek yok.
Salça malça ne oluyor ya, ben anlamadım.
Ben şimdi anlatacağım size ne olduğunu.
Ne oluyor lan?
Ay,
Ablacığım yavaş. Ablacığım yavaş vursana şuna ya.
Laf atarken iyiydi ama değil mi?
Ya biz o lafı şey için atacaktık sana ya.
Ne için atacaktın? Serseri için mi? Zibidik için mi?
Oğlum bak çok sert vuruyor, dayanamayacağım.
Kartalcığım sakin ol, dayan, bu sevap meselesi. Yavaş ver lan.
Lan yeter lan! Yeter lan! Benim adım Kartal, bozarım lan bu oyunu!
Ay sert erkek.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Sen ne diyorsun lan hala? Yürü git lan.
Ne diyorsun sen be? Pısırık şey.
Pısırık mı?
2 saattir orada bekliyorsun, yardım bile etmedin bana.
E sen dedin ya burada dur diye.
Aman öf be, defol defol. Şey, ben Gaye.
Ben de Kartal. Arkadaşlar bana deli Kartal der.
Şey, çay içelim mi beraber?
Çay? Çay mı içmem lan ben? Ben çay falan içmem. Yürü kızım, senin yolun yol değil. Hadi lan.
İyi be, sana mı kaldık?
Gaye?
Sen sakın gözüme gözükme, sakın.
Abi ne yaptınız ya?
Ne yapacağız lan işte? Senin Gaye manyak çıktı, manyak.
Ya bir sus. Ne kızı tavlayabildim, ne sizi dövebildim. Yok abi yok, ben işimi kendim halledeceğim. Böyle beyinsizlerle iş yaparsan olacağı bu.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi o cümledeki özneler biz mi oluyoruz acaba? Ha?
Beyinsiz olanlar da biz mi oluyoruz Doğancı?
Beyler, bence bu cümlenin yüklemini bu arkadaşa yükleyelim abiler.
Yükleyelim canım kardeşim, yükleyelim.
Arkadaşım gel senin gizli özneni bulalım ha. Ne dersin?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Güzel olur, güzel.
Gel sen gel.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Gel bak çok güzel.
Oğlum nerede kaldı bu manita ya? Her gün aynı saatte geçerdi buradan.
Oğlum bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterirmiş ya lan. Senin manita da belki doğru sokağa girmiştir ha. <laughs>
Gülün siz gülün. İşinize bakın lan.
Oğlum ne zor işmiş lan bu ara kablo tamir etmek. Bak bir daha bozmayın gider yenisini alırsınız ha.
Serçe banyoda mı hala?
Banyoda. Oğlum var ya kırklanıyor galiba. Tam 2 saat oldu be.
Çıkmaz oğlum o banyodan. Ne kirli çıkıdır o. Kolay kolay çıkmaz. Kirlenmiş çıkılar. Kapı çalıyor lan, biri baksın, benim elim dolu.
Vallahi ben de manitayı kolluyorum abi. Maalesef bakamam.
Hayret bir şey arkadaş ya. Sanki dünyaya hızla yaklaşmakta olan göktaşını durduruyorsunuz. Ben bakarım. İnşallah ev sahibi değildir.
İyi günler.
İyi günler kardeş. De yanlış geldin galiba. Çünkü bizim senin gibi takım elbiseli kimselerle hiç işimiz olmaz.
Yok, yanlış gelmedim efendim. Eğer çok az bir vaktiniz varsa size çok süper bir teklifim var.
Süper bir teklif. Neymiş ya o? Oğlum yoksa ahlaksız teklif falan filan mı lan? <laughs>
<laughs> Yok efendim, merak etmeyin. Hem çok ahlaklı hem de çok işinize yarayacak bir teklif. İçeri buyurmaz mıyım acaba?
Eh, madem o kadar ısrar ettin, buyur bakalım, buyur geç.
İçeri aldığın için çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Eyvallah birader.
Geç otur, rahat ol. Hadi yap bakalım şu süper teklifini.
Pekala. Arkadaşlar, size hayat sigortası yaptırmanızı teklif ediyorum.
O ne la?
Harbiden birader, ne sigortası, ne hayatı, ne diyorsun sen?
Hayat sigortası diyorum arkadaşlar.
Hayat sigortası diyorum arkadaşlar. O ne oğlum? Ne faydası var lan bize?
Çok faydası var. Mesela hastalandınız veya oldu da öldünüz, Allah korusun. Hastalanırsanız siz, ölürseniz yakınlarınız faydalanacak bundan.
Yani şimdi biz ölürsek mi faydalanacağız bundan?
Çok süpermiş birader.
Ah anam, anam imdat!
O ne lan? Serçeye bir şey oldu galiba, ben bir bakayım.
Öyle demeyin ama arkadaşlar. Ölüm, hastalık hepimiz için geçerli. Hiçbirimiz Süpermen değiliz değil mi arkadaşlar? <laughs>
Vallahi doğru söylüyor. Bence hayat sigortası yaptırmak lazım.
Aha, benim manitanın saati yaklaşıyor. Ben bir camdan tikizleyeyim.
Tut bakayım lan şunun ucundan. Tut tut. Bak buna dokunma, 3000 volt elektrik var ha.
Tamam tamam.
Çarpılırsın bak.
Tamam.
Şimdi fiş takıyorum ha.
Aha, manita geliyor lan. Ana!
Serçeleğende boğulmuş. Serçeleğende boğulmuş. Acil ambulans aramam gerekiyor.
Ulan, ulan gözlerim pişti herhalde lan. Benim bir doktora gitmem lazım. Ah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam da sen nereden çıktın lan?
Ya manitaya bakayım derken camdan düşmüşüm. Sanırım birkaç kemiğim kırıldı. Doktora gitmem lazım da. Sana ne oldu?
Oğlum benim de yüzüme ütü yapıştı. Acilen estetik ameliyatı olmam lazım.
Ben bir serçeye bakayım. Aa, yaşıyor, ölmemiş. Bak nefes de alıyor. Ama yarın onu da bir doktora götürmek lazım.
Geç geç birader, rahat ol. Geç otur. Geç.
Birader sen bir şey diyordun ya. Ne diyordun? Sigorta çok lazım ve gerekli bir şey midir diyordun. Ne diyordun? Oh.
Yo yo, ne alakası var ya? O ne biçim söz? Sigorta var ya, sakın sakın arkadaşlar. Hem ben sigortacı falan değilim. Ben bildiğiniz mahallenin delisiyim.
Allah Allah. Biz seni hiç görmedik.
Ben mahallenin yeni delisiyim. Yeni kadro verdiler bana. Ben böyle ev ev geziyorum. Ondan sonra da hadi bana eyvallah.
Hadi güle güle git. Yine bekleriz.
Vay be. Ulan eskiden deliler direksiyonla şoförcülük oynardı. Şimdi elde çantayla sigortacılık oynuyorlar.
Nerede o eski deliler be? Kaç lan? Kaç? Ha.